Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. En-na'u lafzan mefrafesi dameyle mübtedadır. Es-sabi'u lafzan mefrafesi dameyle sıfattır. O ne yani yedinci ne? Yedinci sıfata sahip olan ne? Bak sıfat değil mi? Özelliği odur. Esmaun lafzan mefrafesi dameyle haber oluyor. En-nev'u ya. Teczimu fiili mudari'tir. Faali içinde müstetirdir. Hiyedir. El fiile lafzan mensub nesbesi fethayla mef'ulü teczimuya. El mudari'a lafzan mensub nesbesi fethayla sıfat oluyor. El fiileye. Teczimul fiil el mudari'a cümlesi mahallel merfu rafesi damel sıfat oluyor. Esmauna. Ala car mana. Sonunda elfi maksura olduğu için takdire mecrur diyoruz. Tamam mı? Mebni değil ya. Bir isim muarab ise zaten lafzen diyoruz. Lafzen alırsa. Mebni ise mahallen diyoruz. Böyle sonunda muarabsa ama sonunda elif maksura falan varsa ona takdiren. Elif hareket kabul etmiyor ya. Takdiren diyoruz. Ala car manen takdire mecrur ala ile cerresi kesre ile cerle ve zarf lahum taluk oluyor. Teczimuya. Mana ise takdire mecrursi kesre ile geç burada. Evet. Teczimu taluk ettik. Teczimul fi'le mudara teczimu da alemen. Evet. Mana ise takdire mecrur yani mahalle mücerresi maf'ul bi gayri seyre teczimuya. İn ise manadan sonra gelmiş. Nasıl nahudan sonra bir şey gelince mudafile oluyor demiştik ya. Manada da öylesi. Bir şey manadan sonra gelse mudafile olur. O in li kasti lafzihi mahalle mecrur cerresi kesile mudafın ileyhi oluyor manaya. Vav ibtidaiye veya atife diyebiliriz. Hiye lafzen mebni fetha üzerine mahallen merfurafesi damme ile mübtedadır. Tis'atu lafzen merfurafesi damme ile haber oluyor hiyeye. Esmain lafzen mecrur cerresi kesre ile mudafın ileyhi veya temiz oluyor tis'atuya. Vav atfe desek hiye tis'atu esmain cümlesi enne'u sabi'u esmain cümlesine atıftır. Vav ibtidaiye desek <clears throat> cümle ibtidaiyedir. Yani istinafiye de diyoruz ona, mustenefe de diyoruz. Mahal i'rabta yoktur. <clears throat> Men. İşte onlardan bir tanesi mendir değil mi?
Evet.
O men o geçen terkipte hepsini yapabiliriz. Ya bedel kul minel kul yaparız tis'atudan veya bedel ba'd minel kul veya ahaduha men değil mi? Ba'duha men, minha men, a'ni men. Bütün bu terkipleri yapabiliriz.
Nahu kema merre men bak burada yazmışız. İsmun minel esma'il mutedemminet limanin şertiyeti. İn şertiyenin manasını içeren isimlerden bir isimdir. Aynı zamanda değil mi? Aynı zamanda mahalle mensub nesbesi fethayla mef'ul mukaddem oluyor. Tedribe. Tamam.
Beli.
Bu da söyleyeyim burada. Biz meni gördüğümüz zaman veya kardeşlerinden bir tanesi eyyen, eyyane falan bunlar. Meta, tamam.
Beli.
Biz bakacağız. Eğer fiil şart ya da cevap şartta mene dönen bir men veya kardeşlerinden birisine dönen bir damir varsa o zaman biz onu ne yapacağız? Mef'ul-i mukaddem yapmayacağız.
Beli.
Mübteda olabilecek bir isimse mübteda yapacağız. Diğerlerinde de farklı. Şimdi men üzerine söyleyeyim mesela. Men geldi. Baktık ki buradaki gibi bak mene dönen bir damir yok.
Beli.
O zaman biz burada meni ne yapacağız? Mef'ul-i mukaddem yapacağız. Tamam mı?
Beli.
Ama ondan sonraki misallerde gelecek. Geç burada dememiş. Diğer kitapta da mene bir misal daha veriyordu. Eğer mene dönen bir damir olursa o zaman biz meni mübteda yapacağız. Tamam mı?
Beli.
Tedrib lefze meczum men ile cezmesi harekenin hasfıyla faali içinde müstetirdir. Entedir. Ente lefze mebnidir. Fetha üzerine mahalle mefrahsı ve faaluli tedribe cümlesi fiil şart oluyor. Mene. Edrib lefze meczum men ile cezmesi harekenin hasfıyledir. Faali içinde müstetirdir. Enadır. Ena lefze mebnidir. Sükun üzerine mahalle mefrahsı ve faal oluyor. Edribe, edribe cez şart oluyor. Mene.
Beli.
Men için söyledik dedik. Zaten men mahalle mensub mef'ul mukaddem oluyor. Tedribe yani fiil şartına. Tamam.
Beli.
Men tedrib edrib cümlesini biz cümle şartiye diyoruz. Onun edat şartla başladığı için ona cümle şartiye diyoruz. Mahalle mecrur celsi kesre mudafın ileyhi oluyor. Nahuya.
Beli.
Ve atfedir ve eyyün atıftır. Men üzerine nahu kema merre. Eyyen gene ismun minel esmal mütedemit men şartiyeti. Aynı men gibi lefze mensup. Bu tabi lefzedir. Lefze mensup nesbesi fethayla mef'ul mukaddem oluyor tedribe. Tedrib lefze meczum eyyenle cezmesi harekenin hasfiyledir. Sahih olduğu için harekenin hasfiyledir. Faal içinde entedir. Cümlesi fiil şart oluyor. Eyyene değil mi?
Beli.
Çünkü biz Aziz'de öyle demiş. Demişti ki bu cazimlerden biri fiili mudaraya girdiği zaman müfred-i hamselerde hareke götürür eğer sahih iseler. Nakıs iseler lam fiile götürür. Ama emsili hamselerde ise nunları götürür değil mi?
Beli.
Bunlar da müfred-i hamse olduğu için bak hareke götürmüş. Edrib lefze meczum eyyenle cezmesi yine harekenin hasfiyledir. Faali içinde müstetir enadır. Cümlesi ceza-ı şart oluyor. Eyyene değil mi?
Beli.
Eyyen tedrib edrib cümlesi cümle şartiye mahallen mecrur ceresi kesreyle mudafın ileyhi oluyor nahuya. Bazen bu işte enel içindeki enteler, enalar daha önce hani detayına girdiğim için bazen böyle seri geçebilirim ama sen yine aynı yapıyorum. Mesela ente faal içinde entedir deyip geçebilirim, tamam mı? Ama halbuki daha önce de söylemiştik işte lefze mebni fethe üzerine mahalle mafrahı faaldir. O mesela bazen onlara demezsem bile çok tekrarladığım için demiyorum ha, tamam mı? Ve atfedir ma atıftır eyyun üzerine nahu kema merre. Ma yine bak ismun minel esma'il mutedemminet liman inşaati manası içeren isimlerden bir tanesi. Niye biz sürekli bunu tekrarlıyoruz? Diyoruz ki in şartiyenin manasını içeren isimlerden bir tanesidir. Onu kendimize hatırlatıyoruz ki bu madem ki in şartiyenin manası içeren bir isimdir, onun gibi görev yapması lazım. Onun gibi iki fiili cezmet etmesi lazım. Onun gibi birinci fiili kendine fiil şart, ikinci fiili kendine ceza şart yapması lazım. Onun için diyoruz, tamam mı? Ma yine aynı zamanda mahalle mensub nesb fetha ile mef'ul mukaddem oluyor. Tesna'a. Tesna lefzen meczum ma ile cezmesi harekenin hasfiyledir. Faal içinde entedir. Cümlesi fiil şart oluyor maya. Esna lefzen meczum ma ile cezmesi harekenin hasfiyle. Faal içinde enadır. Cümlesi ceza şart oluyor maya. Ma tesna asna cümlesi cümle şartiye yine fiil şart mahalle mecaz müdafile oluyor nahvuya. Ve atfed meta atıftır ma üzerine. Nahu kema merre meta ismun minel esma'il mutedemminet limen şartiyeti. Aynı zamanda zamanı bildiği için zarftır. Mahalle mensub nesbesi fethiyle zarf. Yani mef'ulu fihi oluyor. Fiil şartı olan te'tiniye. Tamam. Te'ti bak burada nakıs olduğu için lam fiil gitmiş. Te'ti lefze meczum meta ile cezmesi lamın fiilin hasfiyle. Meta olmasaydı te'tini diyecekti değil mi? Meta orada lam fiili götürmüş yayı. Faali içinde entedir. Ente lefze mevlid fetha üzerine mahalle mefrasında faal oluyor. Te'tiye nun-i vikayedir ya lefze mevlid sükun üzerine mahalle mensub nesbesi fetha ile mef'ul oluyor. Mef'ul bihi oluyor. Mef'ul bihi serih oluyor. Te'tiniye. Çünkü meta mef'ul fihi yani zarf ya ise mef'ul bihi oluyor. Tamam. Bu te'tini cümlesi fiil şart oluyor metaya. Ukrim lefze meczum meta ile cezmesi harekenin hasfiyle faali içinde enadır. Kef lefze mebni fetha üzerine ke diyoruz ya bak lefze mebni fetha üzerine mahalle mensub nesbe fetha ile mef'ul bih serih oluyor. Ukrime. Ukrim cümlesi ise ceza şart oluyor metaya. Meta te'tin ukrimke cümlesi mahalle mecrur cerresi kesre ile mudafın ileyhi oluyor nahuya.
Ve atfedir mehma atıftır meta üzerine nahu kema merre. Biz bu misali demiştik, yazalım. Mehma tef'al ef'al değil mi? Mehma yine in şartiyenin manasını içeren isimlerden bir tanesidir. Aynı zamanda mahalle mensub nesbesi fethiyle mef'ul mukaddem oluyor. Tef'ale, tamam. Burada mesela hiç şey örneği vermedik. Bunları mübteda yapmamız gereken örneği. Mesela orada yazmışız. Orada örneğin mene iki örnek birde yazmışız. Bir tane örnek böyle, başka bir örnek yazmışız. O örnekte men mübteda olabiliyor. Tamam mı? Ama burada öyle bir şey yazmamış. Sen bir o nevi aç ve onu sana göstereyim. Tamam mı? Tef'al lefze meczum mehma ile cezmesi harekenin hasfiyle faali içinde müstetirdir. Entedir. Tef'al cümlesi fiil şart oluyor mehmaya. Ef'al lefze meczum mehma ile cezmesi harekenin hasfiyledir. Faali içinde müstetir enadır. Cümlesi cez şart oluyor mehmaya. Mehma tef'al ef'al cümlesi ise mahalle mecrur ceresi kesle mudafun ileyhi oluyor nehuya. Tamam. Ve atfedir. Eyne mekan içindir. Atıftır. Eyne atıftır şey üzerine. Mehma üzerine. Tamam. Nahu eyne tekun ekun. Eyne ismun minel esma'l mutedemminet liman işaretiyet. İn işaretiyenin manası içeren isimlerden bir tanesidir. Tekun burada tammedir. Hani aslında kâne yekunu tekun değil mi? Efal nakiselerin mudari'idir ama bazen tame gelebiliyor ya, burada tammedir. Tekun tammedir. Faali içte müstetirdir. Entedir. Cümlesi fiil şart oluyor eyneye. Tabi eyne de mahalle mensub nesbesi fethayla mef'ulun fihi yani zarf-ı mekan oluyor. Tekunu fiil şartına. Ekun lefze meczum eyne ile cezmesi harekenin hasfı ile faali içinde müstetirdir. Enadır. Ena lefze mebni sükun üzerine mahalle mefrasında faal oluyor ekune. Ekun cümlesi ceza şart oluyor eyneye. Tamam. Burayı bitirelim sonra o örneği sana göstereyim. Ve atfedir haythuma, o da mekan. Geç o mekan için değil, o haysuma hem mekan, o da mekan içindir. Haysuma da atıftır yine eyne üzerine. Neho haysuma. Yani diyor hangi mekanda teclisen oturursan eclis ben de orada otururum. Haythuma gene in işaretiyenin manasını içeren isimlerden bir tanesidir. Aynı zamanda mahalle mensub nesbesi fethiyle mef'ulun fih yani zarf-ı mekan oluyor. Fiil şartı olan teclise. Teclis fiil mudarattır. Faali içinde müstetirdir. Entedir. Lefze meczum haythuma ile cezmesi harekenin hasfıyla fiil şart oluyor haythumaya. Eclis fiil mudara mütekellim vahdehu faal içinde ena. Lefze meczum haysuma ile cezmesi harekenin hasfıyla cümlesi cezme şart oluyor haythumaya. Haythuma tecid eclis cümlesi ise mahalle mecrur cerresi kesre ile mudafın ileyhi oluyor nahvuya.
O atfedir. İzma da atıftır haysuma üzerine ama izma zaman içindir değil mi?
Bele.
Burada ok işaretiyle göstermişiz işte zaman içindir. Neho İzma bak ne zaman te'tin bana gelirsen ukrimke o zaman sana ikram ederim. İzma in işareti yani manasını içeren isimlerden bir tanesidir. Te'ti lefze meczum izma ile cezmesi lamül fiilin hasfiyle nakıs olduğu için faal içinde entedir. Nun-i vikayya mef'ul cümlesi fiil şart oluyor. İzmaya.
Bele.
Ukrim lefze meczum izma ile cezmesi harekenin hasfiyle faal içinde enadır. Kef lefze mevlid fethazına mahalle mensub mef'ul oluyor. Ukrime cümlesi cez şart oluyor. İzmaya. İzma te'tini ukrimke cümlesi mahalle mecrur cerresi kesreyle mudafın ileyhi oluyor. Nehuya. Ve atfedir enna atıftır izma üzerine enna mekan içindir değil mi? Eyne, haysuma, enna. Bu üçüsü mekan içindir. Zarf mekandırlar yani. Nehu enna hangi mekanda tef'al olursan ef'al ben de o mekan hangi mekanda fiil işlersem ben de o fiil o mekanda fiil işlerim, çalışırım yani.
Bele.
Enna ismun minel esma'l mutedemminet li ma'nin şartiyeti. Aynı zamanda mahalle mensub nesbesi fetha ile zarf-ı mekan yani mef'ul fihi oluyor tef'ale. Tef'al lefze meczum enna ile cezmesi harekenin hasfiyle faal içinde enne cümlesi faal içinde ente cümlesi fiil şart oluyor. Ennaya.
Bele.
Ef'al fiil mudara mütekellim vahdehu faal içinde enadır. Lefze meczum enna ile cezmesi harekenin hasfiyle cümlesi ceza şart oluyor. Ennaya. Enna tef'al ef'al cümlesi ise mahalle mecrur ceresi kesriyle mudafın ileyhi oluyor. Nehuya değil mi?
Bele.
Şimdi o misali sana göstereyim. Öylece dersimizi bitirelim. Burada biz ne yazmışız? Men için bir örnek daha eklemişiz bak. Ve men her kim ki yukrimni bana ikram ederse ukrimhu ben de ona ikram ederim. Bak mene dönen bir damir var değil mi?
Bele.
Halbuki burada yok. Men tedrib edipte mene dönen bir damir yok. Değil mi? Onu dersin başında sana söylemişim, ne söyleyeyim? Biz fiil şart ve ceza şarta bakacağız. Eğer mene dönecek bir damir yoksa o zaman meni biz fiil şartta ne yapacağız? Mef'ul yapacağız. Dönen bir damir varsa bu misalde olduğu gibi biz meni mübteda yapacağız. Diyeceğiz ki men mahalle mef'ul rafası dameyle mübtedadır. Yukrim fiil mudari faal içinde müstetirdir. Huvedir. Nun-i vikayya mef'ul cümlesi fiil şart oluyor. Mene. Ukrim fiil mütekellim adı faali ena. Bak hu mef'ul cümlesi ceza şart oluyor. Mene. Meni mübteda yaptık ya.
Bele.
Onun haberinde üç görüş var. Ya yukrimni fiil şartı haber yapacağız. Mene mahalle merfu rafası dameyle ceza şartı kayıt yapacağız. Ya da ceza şartı mahalle merfu rafası dameyle haber yapacağız. Mene fiil şartı kayıt yapacağız. Ya da fiil şartla ceza şartının toplamını hepsini beraber mahalle mefrafesi damme ile haber yapacağız. Mene, tamam.
Bele.
Mesela bak orada iki misal. Ondan sonra Diğerlerinde birer misal yazmışız. Haysuma da birer misal. Özellikle şey için ha. Çünkü diğerleri zarftır ya geneli. Bak özellikle bu ikisi için. Hem men için hem de eyyen için. Bak eyyen de öyledir. Bak eyyen de içinde iki misal yazmışız. Ve eyyuhum ye'tini ukrimhu. Bak misalinde yine eyyü mübteda olmuş. Az önceki men gibi. Tamam. Aslında iki misal olduğu zaman biz anlıyoruz ki ha demek ki böyle geldiği zaman işte damir ona dönmediği zaman biz onu mef'ul yapacağız. Damir ona döndüğü zaman ise mübteda yapacağız. Tamam. Evet. En-nev'u thâminu. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.